Kayıtta mıyız? Değerli tüketiciler, öncelikle hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Bugünkü videomuzun başlığı Eryaman Viessmann Kombi Servisi diyerek videomuza başlayalım. Ee, Vitopend, viessmann vitopend yüz kombilerde bir ekranlı model var, bir ekransız model vardır. Ekranlı modellerde değerli tüketiciler reset nasıl atılır, arıza kodları nedir, bunu beraber izleyelim. Şimdi kombimizin açma kapama düğmesine bastık değerli takipçiler. Şimdi kombimiz beş altı saniye içinde fanımız çalışmaya başlayacak. Şimdi biz kombimize bilerek F beş arızası yaptıracağız. F beş arızasının e, ne gibi sebepleri vardır, ne gibi faktörleri vardır? F beş arızası e, neden yapar? Bunları hepsini tek tek anlatalım. Ondan sonra F ikiye bir geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar F beşe geçene kadar biraz bekleyelim. Ekranımızda şu an arızayı hissetti ama şimdi sisteme düşürecek. Yani şu an kombimiz çalıştı ama ateşleme yapmadığı için elektronik kartımıza sinyal gitmedi. Sinyal gitmediği için de tüketicimize bir uyarı sinyali verecek. Yani ateşleme başarısızlığı. Evet. Şimdi gördük F beş arızamızı. F beş arızası hangi konumlarda yapar? Birincisi, bacamız eğer yerine adam akıllı oturmamışsa, bacamız yerinden çıkmış olabilirse F beş verir bir. İkinci arızamız, fan motorumuz adam akıllı dönmüyor, içindeki gazı atamıyorsa F beşi aralıklı verir değerli takipçiler. Şu an biz ne yaptık? Hortumlarımızın ucunu çıkarttık. Yani fan motorumuzdan hava prosesatına giden hava akışı, yani hava yolunu çıkarttığımız için kartımıza F beş arızasını verdik. Şimdi değerli tüketiciler, F beş genelde bu kombilerimizde yüzde yetmiş, yüzde seksen ateşleme başarısızlığından dolayı genelde bacamıza şu şekilde bakıyoruz. Allah Allah, bacamız olduğu gibi sapasağlam, hiç böyle delme, çatma, çıkma, gevşeme yoksa oralarla boş yere uğraşılmıyor. Ama bunları biz anlatırken bunlarla siz kesinlikle kendiniz müdahale etmeyin. Ustam benim kombim hiçbir şekilde ateşlemiyor. Resetliyorum gene F beş, resetliyorum gene F beş. Eğer fanımız çalışıyorsa sürekli F beş vermesinin tek sebebi Şuradaki gördüğümüz elektronik kartımızdır. Aklınızda olsun. Türkiye geneli kartı söküp gönderdiğiniz zaman kargoyla bir yıl garantili Viessmann kombilerimizin kartları yapılıyor. Bu bir. Şimdi değerli takipçiler, hortumlarımızı takalım. Hortumlarımızı da sakın karıştırmayalım. Hava prosestat switch'imizin üstünde bir de tarafta P bir yazar, bir tarafta P iki yazar. Fan motorumuzun üstünde de P bir, P iki yazar. Şimdi bunu P bire taktık. Üstü de P ikiye taktık. Hortumların yerini yanlış takılırsa gene arıza kodunu verir. Şimdi Viessmann kombiye reset nasıl atılır? Şu sağ tarafta kalorifer düğmesindeki bunu sağ tarafa doğru tamamen getirip çeyrek tur noktaya getirdiğimiz zaman resetten çıkacak. Şimdi bakın. Resete getirdim. Tekrar noktaya getirdim. Resetten çıktı. Gördüğünüz gibi. Şimdi kombimiz ateşleyecek. Çünkü fanımız çalıştı. Hava switch'imiz açtı. Şimdi birazdan çıt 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 deyip ateşleme durumuna bir geçecek değerli takipçiler. Şimdi ateşleyecek. Alev boyumuzu gördünüz. Şu an kombimiz ateşlemesini yaptı değerli takipçiler. Şimdi ikinci konu, eğer kombimizde F iki arızasını görüyorum. Hani ben bunları kısa yoldan anlatıyorum. Genelde tüketicilerimizin en çok karşılaştığı durumlar. F iki arıza kodumuz kombimizde çok yüksek bir hararet. Suyunu doldurursunuz, boşaltırsınız. Kombi içinde havasını tamamen atamaz. Aşırı bir hararet yaptığı zaman kombi kendini konumuna, koruma konumuna alır. F iki arızası verir. F ikinin bir de bunlarda genelde karşılaştığımız değerli takipçiler, karşı tarafta görmüş olduğunuz gibi tornavidanın ucuyla dokunmuş olduğum metal parça kombimizin plakalı eşanjörüdür. Plakalı eşanjörümüz tıkandığı zaman siz sıcak suyu açarken devir daim motorumuz plakalı eşanjörün içinde suyu devir daim edemezse aşırı hararet, yani kombi patlama derecesine gelecek ama korkmayın patlamaz. Sadece kendisini korumaya alır. Plakalı eşanjör sökülür. İçlerinde tesisattan gelen oluşan çapaklar, tortular plakalı eşanjörün içine dolduğu zaman plakalı eşanjörümüzün içi de şöyle aynen bildiğiniz kalp grafiği gibi iğne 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 aralıklarladır. Bunun içi dolduğu zaman kombimiz rahat bir devir daim yapmadığı zaman F iki arıza kodunu verir değerli takipçiler. Bunlarla ilgili aklınıza takılan sorularımız eğer değerli takipçiler olacak olursa mutlaka Bilgisini sizlere vermek için burada sizlere destek vermeye çalışacağız değerli takipçiler. Şimdi bakın. Kombimizi açtık. Kendisini topladı. Velev ki bu şekil bir elli dokuz diye arıza çıktı. Sürekli benim kombim elli dokuz. elli dokuz neymiş hemen öğrenelim. Sensör kabloları eğer yerinden çıkık olursa sensör kablomuzu taktığımız zaman değerli takipçiler bu sıcak su sensörüdür. Şimdi bakın. Sıcak suyumuzu bir açar mıyız teyzeciğim?
Sıcak suyu aç. Bayağı aç. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Estağfurullah. Kapatalım.
Kapat suyu.
Isımızın ayarını bir düşürdük değerli takipçiler. Bunlarla aklınıza takılan soruları mutlaka kanalımızı izleyerek, aklınıza takılan soruları YouTube kanalımıza abone olarak aklınıza takılan her şeyi sorabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar e, bildiğimiz bütün doğru bilgileri sizlere lanse etmeye çalışacağız. Hoşça kalın, mutlu kalın.